Nikahsız hamile kaldı. Karnı burnunda neden hala evlenmiyor baskılarına günlerce, aylarca sabredin cevabını veren Gonca Vuslateri, Ankaralı bürokrat sevgilisi Levent Bey'le beraberliklerini resmileştirdi. O geceye dair de bir fotoğraf paylaştı. Enteresan bir açıklamayla. Tabii açıklaması böyle olmadı. Biz uydurduk şarkıyı. Gonca ne mi dedi bu gizlice kıyılan nikah için? Özetle şunları söyledi.
Memlekette büyük bir sorundu bu, biliyorsunuz. Dostu, düşmanı gördüğümüz çok şükür bir kıymetli sürecin daha sonuna geldik. Başka gündem olmayan herkes için biraz yaralara su serptiyse ne mutlu. Biz zaten evliydik. Çocuğumuz için bunu resmileştirdik. Ben zar zor yürüyerek karnım burnumda bir şekilde bu işi de hallettik. Party is over. Yani sessizce dağılabiliriz. Başka gündemlerde görüşmek üzere.
Bu arada Gonca Vuslateri sosyal medyasından bir de eşi Levent Bey'e bir duygusal paylaşımla seslendi, aşkını haykırdı ve ilk kez de tanışma öyküsünü paylaştı.
Ve benim biricik Monem. Sana aşık olduğumu anladığım anı hatırlıyorum da bir gece yarısı felaket tartışmışız. Yer gök inliyor. Hızlı hızlı yürüyordum kaldırımda. Kendiliğinden yavaşlayıp yorulduğunda bedenim olduğum yerde kala kalmıştı. Kendimi aşka direnirken bulmuştum. Beynimin içinde öğretilenlerden koca bir balon. Aşk diye bir şey yok sesi. Kimseyle ömür boyu yaşamak ve yaşlanmak istememek. Hepsi. Birbirimizin hislerine teslim oluşumuzun ve hayat hikayemizin merakla nereye akacağını izlemeye koyulduğumuz resmi olarak ilk gün. Bir iki haftaya ilk yıl. İyi ki o akşam buluşup dertleştik. İyi ki yan masaya dostlarınız geldi ve birleşti masalar. İyi ki sohbete doyum olmadı ve başım Levent'in omzuna düştü. Darısı sevenlerin başına.
Mart ayı dert ayı değil, Mart ayı aşk ayı. Ve gelelim haftanın bir başka sürpriz görüntüsüne. Kim demiş Mart ayı dert ayı diye? Cem Yılmaz için Mart ayı aşk ayı. Her yıl olduğu gibi bu yılda Mart ayında bombayı patlattı Cem Yılmaz. Ünlü şovmen yeni sevgilisi Necla Karahalil'le ilk kez geçen hafta bir cenazede cami avlusunda görüntülenmişti. İkinci sobe bu kez Trakya sahillerinde yaşandı. Neden Trakya diye merak edebilirsiniz. Etmeyin. Çünkü geçen haftalarda söylemiştik hanımefendi Trakyalı diye. Trakyalı Necla'yla Tophaneli Cem Yılmaz bu hafta gözlerden uzak olsun diye Tekirdağ'a gittiler. Ama burada da vatandaş paparazilere yakalandılar. Hanımefendinin yani Trakyalı Necla'nın memleketi Tekirdağ'da önce köfte yediler bol bol ve ardından da Tekirdağ sahillerine indiler. Hanımefendi kumsala bu sürpriz aşkla ilgili bir de not düştü. Kumlara yok öyle bir şey ya. Sadece eniştenizle buluştum o kadar yazdı Necla Hanım. Ebru Gündeş'i bu sefer gerçekten çok kızdırdılar.
Ve işte bir başka bomba iddia. Ebru Gündeş iki hafta önce Dubai'de iş adamı sevgilisi Murat Özdemir'le davul zurna böyle evlenmişti. Bu sürpriz evlilik sonrası her ünlünün başına gelen Ebru Gündeş'in de başına geldi. İddialara göre ünlü sanatçı dört buçuk aylık hamileydi. Pek inandırıcı olmasa da yine de gazete magazin araştırdı ve iddiaların asılsız olduğu ortaya çıktı. Zaten o iddiaları ortaya atanlar Ebru Gündeş için hamile. Hatta bu yüzden bayram konserlerini, yaz konserlerini bile iptal etti diyorlardı. Güzel sanatçı sosyal medyasından bu asılsız dedikoduları konser programını yayınlayarak cevap verdi.
Anne olduktan aylar sonra Ezgi Mola ilk kez böylesine içten bir röportaj verdi. Neden dadı tutmuyor? İkinci bebek düşünüyor mu? Ekrana ne zaman dönecek? Merak edilen tüm soruların yanıtı haberimizde.
Ezgi Mola'yla çok özel.
Hadi beni bırakın artık gideyim.
Çiçeği burnunda anne neden bakıcı tutmaya karşı?
Bir daha bu zamanları göremeyeceğim ki ben.
İkinci kez anne olmayı düşünüyor mu?
Heves ederim ama
Ekranlara ne zaman dönecek?
sizin izlemediğiniz bir dizi daha çektim ben.
Komik, sempatik, yedi yirmi dört gülüyor, güldürüyor. üç yüz altmış beş gün enerji küpü. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Oyunculuğu harika, şarkı söylüyor. Biraz çalışsa solist olabilecek potansiyeli var. Evli ve ve o artık bir anne. Şu ana dek anlattıklarımızdan da fark ettiğiniz üzere hareketli, koşturmacalı, polemikli, gerilimli magazin dünyasına Ezgi Mola'yla biraz huzur molası vereceğiz.
Ben açtım dükkanı aynen.
Mustafa Bey yok.
Mustafa Bey dinleniyor, ben geldim. Bizim bir işimiz vardı, hadi uğrayalım, e, biraz oturalım dedik yavrucakla.
Güzel oyuncuyla eşinin sahibi olduğu kafede buluştuk. Anne olduğundan bu yana ufak tefek ayaküstü röportajlar dışında şöyle enine boyuna annelik günlerini konuşamamıştık. Şimdi tam zamanı.
E, zaman zaman yorucu oluyor ama tatlı işte ya.
Her ünlü anne gibi kuşkusuz ona da sayısız reklam teklifi gelmiştir, değil mi?
Bir bebek bezi e, reklamım oldu. Onun dışında e, işte bir biberon, e, emzik. <laughs> E, aynen öyle.
Artık anne <laughs> şey.
Ne kullanıyorsam onlarla ilgili, tecrübe ettiğim şeylerle ilgili oldu. Aynen öyle oğlum.
Minik Can kesti annesinin sözünü. Ağlamayan bebeğe mama vermezlermiş. Mamasını verdi, geri döndü. Konumuz işe güce ne zaman döneceği.
Çalışmayı özlediniz mi? Nasıl geçiyor bu süreç?
Yok canım, daha çok yeni setten çıktığım için aslında.
Tamam, reklam filmleri falan çekiyorsun da biz dizi diyoruz, dizi.
Sizin izlemediğiniz bir dizi daha çektim ben.
Evet, eee, sekiz bölümlük. Eee,
Niye izlemedik?
şundan dolayı daha yayınlanmadı ama, eee, daha fazla bir şey söylemeyeyim. Şey, eee, haberi çıkmıştı ama bu kadarını söyleyebilirim. Eee, Dünyayı Değiştiren Ayten diye.
Ezgi Mola ve eşi Mustafa Aksakallı. Yaz demek onlar için Çeşme demek. Bu yaz yine adres Çeşme olacak galiba, değil mi?
Hiç bilmiyorum, plan program yapmak <chuckles> yeter kes sesini diyor benimki. Birazcık, eee, şey, eee, ben o günü gün içinde artık <chuckles> programlamaya başladığım için siz hepiniz baba olduğunuz için biliyorsunuzdur. Eee, o yüzden de yazı şimdiden öngöremiyorum, plan yapamıyorum ama muhtemelen bir aksilik olmazsa iyi, iyi, evet, Alaçatı'da oluruz herhalde. Denize gireriz birlikte. Tam da onun ele avuca geleceği zamanlar olacak biraz daha.
Tamam Çeşme güzel, tamam Çeşme Ege'nin incisi falan da Çeşme gibi bir milyon cennet tatil köşesi varken nedir Mola ve Aksakallı'nın bu Çeşme aşkı?
Ben on beş on altı yıldır, kaç, yirmi yıldır hep Alaçatı'ya yazın giderim zaten. Ben Ege'yi çok seviyorum.
Tekrar konu minik Can. Gözü gibi sakınıyor her anne gibi evladını ama yoğun da bir iş temposu var Ezgi Mola'nın. Acaba inadını kırıp bir bakıcı tutacak mı?
Bakıcı da bildiğim kadarıyla almadınız yanınıza. Kendiniz bakıyorsunuz çocuğunuza.
Yani yardımcı olacak birine ihtiyacım olacak. Şimdi böyle Beyza ile birlikteyiz. Ama şey, e, yani çok zor işler ya.
Genelde bırakamıyor insanlar. Anneler o yüzden hani ben bakıcı istemiyorum, çocuğumu başka birine bırakmak zor geliyor diyor.
Çok zor yani. Evet, yapana da, e, saygı duyuyorum. Birazcık da şans işi. İyi biriyle çalışabilmek çok önemli ya.
Tabii iyi görünüyor.
Kimse yani sizin çocuğunuza sizin kadar iyi bakabilecek mi acaba diye endişe içinde oluyorsunuz.
Bir gerekçesi daha var bakıcı tutmamasının.
Hep yanında olmak istiyorum. Bir de ben onların dışında her anına şahit olmak, kaçırmamak istiyorum. Bir daha bu zamanları göremeyeceğim ki ben. Hani kırk yılın başı tam olarak çocuğum olmuş.
Duygusal anlamda da
<chuckles> Dolayısıyla bu anı kaçıramam yani.
Bu arada hatırlatmak gibi olmasın ama yaşı daha çok genç hem Ezgi Mola'nın hem eşinin. İkinci bir bebek gelmez mi bu sempatik aileye?
Çok hoşuma gider. Çok, e, görünce de böyle bir ay ne güzel ya diye, e, heves ederim ama benim için kolay değil tabii öylesi.
Son olarak bir de geçtiğimiz günlerde yaptığı bir paylaşım vardı güzel oyuncunun. Aramayın beni, çocuk uyutuyorum demişti. Bunu soruyoruz.
Geçen de bir paylaşım yapmıştınız. Aramayın beni artık çocuğumla vakit geçiriyorum diye. Bu arkadaşlara bir mesaj mıydı?
Aramayın demedim. Misafir kabul etmiyorum. <chuckles> O ara çünkü çok salgın vardı. E, doktorumuz da hani lütfen dikkat et, bu kadar küçükken hasta olmamalı diye. Ay araya giriyor yalnız. Hadi beni bırakın artık gideyim. Ağlıyor çünkü.
Gazete Magazin'den bugünlük bu kadar. Magazin gündemini sarsacak haberlerle yarın yine T V sekiz ekranlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.